Ay güzel Allah'ım, veren Allah'ım. El dağladı koşturuyor göbek arayan derken. Günay teyzesinin evinin dibinde sarımsak söken deli geldiydi. Sarımsak dibinde baksanıza. Nasıl güzel çıkmış. Çok canım istediydin yiyen değil. Bu sen dedim yemeden e, göbek kaybolacak dedim. Kudret Allah'ım evimin dibinde.
<laughs> Mucize olmuş gerçekten.
Mucize bu. Bundan güzel bir şey olur mu Allah'ım? Şunun güzelliğine bak. Eşi yok, değeri yok. Bir tane çıkmış. Ay.
Törenle mi koparalım? <laughs>
Aynı törenle kopacak ama bu bir kişi yeterlidir.
Vallahi. Vallahi gerçekten kocaman.
Kocaman bir kişiye soğanla kavurup e, göbeği de kavurdun mu of çok güzel olur. Yılda boyu yemek vardı bu çünkü e, Allah onu görüvermiş ki yılda boyu yesin diye verilmiş.
Farklı bir tadı var.
Bunun tadına herkes tatması lazım. Parası pahalı olur ama önemli değil para. Ama benim evimin dibine çıkmış çok şükür.
Ya antibiyotik gibi değeri de var. Yani aslında çok besleyici.
Bu antibiyotik.
Evet.
Tabii.
Çok güzel.
Antibiyotik ilaç bu.
Evet, koparalım mı?
Koparam. Ay kıyamayacaksın ama. Ay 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 ay. Allah'ım. Yarım kilo var geldi.
<laughs> Maşallah.
Allah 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 Allah.
Geçen çıntarın en büyüğünü bulmuştun sen.
Geçen de çıntar, bu bir tane çıntardı yettiydi. Şimdi bu bir tane göbek yeterli.
Çok güzel. <laughs>
Allah'ım, hamdolsun Allah'ım bizim için neler vermiş.
Veren Allah'a şükürler olsun.
Veren Allah'a şükür. Her sene her nimeti tattıran Allah'ım.
Evet.
Her şeyin tadı ayrı ama bu göbeğin tadı bambaşkadır.
Pazar sabahı annem diyor ki bana kamerayı kap gel Cavide, işte göstereceğim bir şey var sana. Ben de dedim al nedir acaba? Annemin sürprizleri bitmez. Bir baktım kocaman göbek. <laughs>
Göbek değdi mi? Değdi değil mi çocuğum?
Evet, evet.
Değdi. Allah'ım.
Evet.
Allah'ım.
Herkese böyle bol şanslı güzel günler diliyoruz.
Amin. Herkese nasip, uğur versin. Herkese de böyle şans kapısını gelsin.
Amin.
Öptüm herkese de. Teşekkür ederim.